Değerli öğrencilerimiz, yurt dışında yüksek öğrenim görmek isteyen birçok izleyicimizin sürekli sorduğu bir soru var. Diploma denklik konusu. Yurt dışı üniversitelerde öğrenim görmekte olan öğrencilerin ilk bakmaları gereken konu, hiç şüphesiz diploma denklikleri olmalıdır. Yurt dışından alınacak üniversite diplomasının Türkiye'de geçerli olup olmadığını tartışmak, bugünlerde ülkemizde oldukça popüler bir konu. Bu nedenle, sizlere bugün Amerika'da herhangi bir üniversitede eğitim gören bir öğrencinin, mezun olduktan sonra sorun yaşamamasının sırlarını paylaşacağız. Umarız faydalı olur. Denklik konusunu anlamak için, Amerika'da üniversitelere giriş konusunun iyi bilinmesi gerekiyor. Yurt dışından Amerika'ya üniversite öğrencisi geçişi konusunda beş ayrı prosedür bulunmaktadır. Birinci yöntem, tek tek üniversitelere başvuruda bulunmak, sınavlarına katılmak. İkinci yöntem, genel yeterlilik sınavlarına girmek ve başarılı olmak. Bu yöntemde, yapılan S A T ve A C S sınavlarına girip iyi bir başarı elde etmek ve bu başarı puanları ile başvurularda bulunmak. Üçüncü yöntem, iki yıllık teknik okullara başvurmak ve sınavlarına katılıp yeterlilik almak, daha sonra bu programı tamamlayıp üniversiteye başvurmak. Dördüncü yöntem, denkliği, Amerika Eğitim ve Akreditasyon Kuruluşlarında tanınmış üniversitelerden yatay geçiş haklarını elde ederek transfer olmak. Sonuncu yöntem ise, yani beşinci yöntem, çift kredi sistem başvurusunda bulunmak. İlk dört yöntemde öğrenci Amerika'ya gitmek ve orada üniversitelere bizzat başvurmak zorundadır. Çok az kişinin bildiği, ancak en pratik ve en akılcı yöntem olan çift kredi sisteminde ise öğrenci, Amerika'ya gitmeden akademik eğitim sürecine başlama şansı elde etmektedir. Bu nasıl olur, önce size bunu anlatalım. Çift kredi sistemi, öğrenciyi yeterlilik sınavları ile önceden elemeden, başvurusunu reddetmeden akademik eğitim şansı veren bir yöntemdir. Lise öğrenimini tamamlamış ve lise mezunu olmuş yabancı bir öğrencinin, kendisine ait transkript belgesiyle kişisel eğitim profili çıkartılır. Bunu için öğrencinin programa ön başvuruda bulunması gerekir. Çıkartılan bu profil sonucunda kendisine bir tamamlama eğitim programı sunulur. Yani, bir çeşit akademik eğitim öncesi tamamlayıcı bir süreç önerilir. Öğrencinin bu programı onaylaması halinde kesin kaydı üniversiteye yapılır ve kendisine özel hazırlanmış program uygulanır. Program sonunda, öğrencinin başarılı olması halinde, üniversite birinci sınıf kaydı yapılarak akademik öğrenimi süreci başlatılır. Amerika'ya gitme zahmetine girmeden bu süreç tamamlanır. Yukarıda özetlediğimiz yollardan herhangi birini izleyerek kayıt yaptırmış ve eğitime başlamış olan öğrencinin alacağı diplomanın denklik konusuna gelince, evet, ne yazık ki, bu konuda oldukça aldatıcı ve yanlış bilgi dolaşımını görmekteyiz.
Bu nedenle, öğrencinin herhangi bir olumsuzlukla karşılaşmaması ve akıllarının daha fazla karışmaması için sizlere pratik ve yasal bir yol önermek istiyoruz. İlk önce öğrenci, bir Amerikan üniversitesine kayıt yaptırıp eğitimine başlamalıdır. İlk başlangıç süreci denklik konusunda önemli değildir. Önemli olan, öğrencinin bir üniversite eğitim programına dahil olmasıdır. Amerika'da üniversitelerin ilk yılı, genel ve temel akademik eğitim programlarını kapsar. İster yüz yüze, isterse uzaktan olsun, üniversitelerin ilk yıl eğitimleri temel akademik programlardır ve tüm üniversitelerde benzerdir. Üniversitede ilk yılını tamamlayan öğrenciler için Amerika'nın birçok üniversitesinde kolay yatay geçiş olanakları bulunmaktadır. Öğrenci, ilk yılın sonunda istediği branşı da göz önüne alarak, istediği üniversiteye kolay geçiş hakkını kullanır. İşte tam bu noktada, yani üniversite değişikliği sürecinde, dikkat edilmesi gereken konu, seçilecek üniversitenin Yükseköğretim Kurulu yeterlilik listesinde olmasıdır. Yani ilk girişte değil, temel akademik eğitim sürecinin sonunda, asıl istediği branşı neyse o eğitimi verecek üniversiteye transfer olurken, öğrenci bu konuyu göz önüne almalıdır. Böylece hem üniversiteye girişte zorlanmayacak ve hem de sonradan eğitim tamamlandığında alacağı diplomada denklik sorunu yaşamayacaktır. Çünkü genelde daha ilk başvuruda denklik konusuna takılan öğrenci ve velileri, girişi daha zor ve pahalı olan üniversitelerin kapılarında takılıp kalmaktadırlar. Değerli öğrenciler, eğitim konusunda panik yapmanıza gerek yok. Öğrenim görmek isteyen ve gerçekten de akademik bir kariyer elde etmek isteyen öğrencilerimiz için birçok yasal ve etik yollar ve çözümler bulunmaktadır. Yeter ki sizler öğrenim konusunda istekli olun. Sadece ülkemizin değil, tüm dünyanın sizler gibi genç ve yüksek öğrenim konusunda istekli, nitelikli insanlara ihtiyacı bulunmaktadır. Evet sevgili gençler, Amerika'da üniversite okumak için gerekli olan tek şey sizlerin istek duymanızdır. Değişen ve dönüşen uluslararası dengeler, sizleri görmezden asla gelemez. Sizler değerli ve geleceği inşa edecek olan potansiyel güçsünüz. Bunu asla unutmayın. Her zaman yanınızda ve yakınızda olacak olan Digi Owl'un, gelecek kariyer planlarınızda her zaman sizlere destek olacağını asla unutmayın ve sevgiyle kalın.